Bir kadın kaç kez boşalabilir, orgazm olabilir bir ilişki sırasında, bir döngüde? Şimdiye kadar literatürde bildiğimiz bir kadının ortalama olarak altı kez boşalabildiğini biliyoruz. Yani bu ne demek? Bir erkeğin boşaldıktan sonra ikinci bir ilişkiye başlama süresi için dinlenmeye ihtiyacı var. Refrakter döneme, rezolüsyon dönemine ihtiyacı var. Ama bir kadının böyle bir e, beklemeye ihtiyacı yok. Bu durumda cinsel ilişki sırasında öncelik kadının boşalmasına ve orgazmına verilirse ilişkinin bütünlüğü daha iyi sağlanır. Yani önce kadın kendisi boşalır, orgazm olur, tatmin olur. Sonrasında erkek boşalma yoluna giderken kadının ikinci, belki üçüncü orgazmı da yaşanabilir. Bir kadın bir döngüde, bir siklusta altı kere orgazm olup ardışık boşalabilir. O yüzden kadın cinselliği konusunda merak edilen